Bildiğim başka bir iş var mı?
Geçen gün gözüme ilişti. Kendi paranla neden kurmuyorsun?
5-6 bin lirayla ne iş yapılır?
Adamına göre her iş yapılır. Sana birilerini bulayım. Konuş anlaş. Aklın keserse bismillah.
Sağ ol. Binali? Nesi var bunun böyle? Yavrum! Ahmetciğim, canım! Güzelim! Ne oldu sana böyle?
Babacığım!
Ne oldu?
Hastalandı bu sabah.
Yanından ayrılma. Ben hemen geliyorum.
Derin nefes al. Öksür. Derin nefes al. Üşütmüş. İyi bakılmazsa durumu tehlikeli olabilir. Odanın sıcaklığı mutlaka 25 derecenin altına düşmeyecek. Bol kuvvetli gıda alacak. Et yiyecek. Et suyuna çorbalar, şekerli hamur işleri. Odanın mutlaka güneş görmesi de lazım. İlaçları hemen yaptır, geçmiş olsun.
Sağ ol. Borcum ne kadar?
300 lira. Arabanın parasını da ödeyeceksin. Gerekirse gene gelirim. Buradan bir an önce çıksan çocuk için çok iyi olur.
Selam. Nasıl oldu kardeşimiz?
Daha iyi.
Oh, geçmişler olsun. Ha, bahsettiğimiz iş için iki arkadaş geldi. Vaktin varsa buyur tanış.
Biz manifatura işi yaparız. Toptancıdan alır, kamyonetle Anadolu'ya çıkar, satarız. Şimdi senin paranı da değerlendireceğiz.
Bir hafta 10 gün içinde verdiğim para kadar kar alacaksın.
Bu iş için az ama Allah sizden razı olsun.
Paranın azı çoğu olmaz.
Aldığınıza dair bir imza isterim. Hani cebimde olsun diye.
Tabii! Ticarette bir kuruşun bile hesabı verilir. 7000 lira alındı. Buyur.
İlk günlerin acemiliği her yerde olur. Bizde de oldu geçti. Yeni bir işe ortağım. İyi para kazanacağım.
Hayırlısı.
Ay başına kadar buradan taşınacağız. Ev tutacağız.
Hastalıktan ölmem ama okula gitmezsem ölürüm baba. Ben okumayacağım. İş bulup çalışacağım.
Bir gözüm Ahmetse öbürü sensin. Bir kolum kardeşinse öteki sensin. Hadi siz yemeğe başlayın.
Olur.
Tanıdığım bir bakırcı var, yarın ona götürürüz Binali'yi.
Tamam, sağ ol.
İşini çok sevmen lazım. Bakırı dövmeyi, şekil vermeyi, üstüne nakış yapmayı öğrenmek için ilk şart, zanaatın aşık olmaktır. Para canlısı olmayacaksın, yalan söylemeyeceksin.
Her hususta ben kefilim.
Hadi bakalım, işe başlayalım.
Bir aydır neredeydiniz?
Anca imkanımız oldu.
Nasıl yetiştirecek derslerini?
Oğlum çok çalışkandır müdür bey.
Pekala, bir E sınıfına kaydını yaptır.
Sağ olun. Binali beni çok üzüyor. Şu yeni işe girmeseydim perişan olacaktık.
Mukavele yaptınız mı?
Hı? O da neymiş?
Ortaklık sözleşmesi. Notere tasdik ettirdiniz mi?
Yo, icap etmez zaten.
Bana kalırsa verdikleri adrese git, adamlarla bir konuş, mukaveleyi noterde yap.
Ayıp olmaz mı?
Sen ne söylüyorsun ya? Burası İstanbul'dur bir. Paradan tatlı ama paradan kirli bir şey yoktur iki. İleride başını ağrırsa karışmam üç.
Derdine çare yok. Seni tokatlamışlar, makasa gelmişsin. Paranı alıp tüymüşler. Bu şirketi ilk arayan sen değilsin hemşerim.
Ben öyle pis işlere alet olmam abi, hele gurbetçilere.
Nerede bulurum o herifleri?
Arayayım, soruşturayım.
Nerede arayacaksın?
Asmalı Mescid'de. Şeref'in batakhanesine çıkarlar sık sık. Ben de orada tanıştım, yeni tanıştım.
Ne oluyor be?
Çabuk dönmüşsün.
Öyle oldu.
Paramı istiyorum. Verdiğim kadar da kar alacağım, konuştuğumuz gibi.
Üstümde yok.
Paramı dedim.
Olur, veririm.
Şimdi!
Uzattın ama bas git, bozma kafamı!
Ölen sizlere para kaptıracak göz var mı bende? Alnımda enayi mi yazıyor lan?
Para mara yok bende, git derdini polise anlat! Mahkeme var!
Ulan gebertirim seni! Ulan tavuk boğazlar gibi boğazlarım seni!
Dur! Gitme, değmez!
Çekil önümden!
Gel buraya dedim!
Kaçtı, kurtuldu, adamındı senin! Ama elimden kurtulamayacak!
Sersem, o herif benim köpeğim olamaz! Benimle geleceksin. Anlaşıldı mı benimle? Sana söyleyeceklerim var.